Herkese merhabalar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Şahika ile Tarot sayfasına hoş geldiniz. Bugün sizler için önümüzdeki bir aylık süre içerisinde aklınızdaki ve kalbinizdeki kişinin size adım atıp atmayacağına bakacağız. Sizler için iki ayrı destemden seçimler yapacağım. Aklınızdaki bir kişi için veya iki kişi için iki ayrı desteden seçim yapabilirsiniz. Sizler hazırsanız ben de sizler için destelerimi hazırlıyorum. Birinci desteği seçenler için aklınızdaki kişi önümüzdeki bir aylık dönemde acaba size adım atacak mı? Buna bakalım. Aklınızdaki kişi bir aylık süre içerisinde birinci desteği seçenlere adım atacak mı? Gelelim ikinci desteği seçenler. Aklınızdaki kişi önümüzdeki bir aylık süre içerisinde size adım atacak mı? İkinci deste, aklınızdaki kişi size adım atacak mı? Birinci destem, ikinci destem. Aklınızdaki bir kişi için size ilk çeken desteği seçebilirsiniz. Evet, şimdi birinci desteği seçenlerle başlayalım bakalım. Birinci desteği seçenler, aklınızdaki kişi size bir aylık süre içerisinde adım atacak mı? Buradaki kişi daha önce sizinle ilgili bir takım belirsizliklerin ve kararsızlıkların olduğunu söylüyor. Hayatınızdaki bazı şeyleri çok da netleştirememişsiniz ve dolayısıyla bu belirsizlikler, bu ikilemler, bu kararsızlıklar sizi en sonunda yolun sonuna getirmiş ve taraflardan bir tanesi arkasını dönüp gitmek zorunda kalmış. Bu da aklınızdaki kişi. Biraz sanki sizden kaynaklı olmuş gibi gözüküyor. Mecburen gitmek zorunda kaldım. Evet, biliyordum, her şey yolundaydı. Ancak bazı şeyler eksikti, oturmuyordu, sıkıntılıydı ve bundan dolayı da uzaklaşmak zorunda kaldım. Önümüzdeki bir aylık süre içerisinde daha henüz hazır hissetmeyebilirim. Yine kafamda bir takım belirsizlikler olacak. Adım atıp atmama konusunda netleşmeyeceğim diyor. Peki acaba neden böyle bir kararsızlık hüküm sürüyor onun kalbinde ya da aklında? Neden bu kadar kararsızsın diyelim. Şimdi buradaki kişi aslında şunu da söylüyor. Diyor ki e, hani karşılıklı bir şeyleri yanlış yaptık ve burada belki de ben kendi menfaatlerimi artık savunmam gerektiğini düşünüyorum diyor. Hani beni beklediğini biliyorum. Evet, sana karşı da ilgim var. Ancak ve lakin benim bu kararsızlığımın altında yatan durum aslında belki de artık hayatıma farklı bir yön çizmeye çalışma isteği olacak. Burada kendi menfaatleri, dediğim gibi e, kendi hayalleri, kendi hedeflerine doğru gitmek isteyen birisi var. Sanki böyle e, belki de başka birisiyle de görüşmek istiyor olabilir. Yani burada çok da net çıkmamış aslında. Size söylemediği şeyler de olabilir. Sizden sakladığı bazı şeyler de olabilir. Acaba aklınızdaki kişinin sizin dışınızda düşündüğü başka birisi var mı? Buna bir bakalım. Başka birisi var mı?
Aklınızdaki kişinin sizin dışınızda görüştüğü başka bir insan yok. Aslında yalnızlığı seçen biraz da inatçı bir insan ve şu anda zaten koşulları da uygun değil. Ruhen de hazır değil. Ee, biraz sanki burada ego da yapıyor olabilir, inat da ediyor olabilir. Yani e, bu belirsizlikler henüz daha netleşmeyecek. Onun kaygıları, korkuları, onun hala daha hani yalnız kalma ihtiyacı ve zaten size karşı inatçı tavırları yüzünden size adım atmakta biraz daha sizi bekleteceğini söylüyor. Sizin onu beklediğinizi, ondan haber almak istediğinizi biliyor. Size karşı duyguları var. Ancak hani burada sizi bir şekilde ya kurnazlıkla yola getirmeye çalışacak ya da zaten adım atmıyorum, bekliyorum ama seni de izliyorum. Hani gözüm üstünde der gibi de bir duruşu var. Anlatabildim mi? Hayatında bir başka insan olmadığı, aksine çok da yalnız, psikolojik olarak da çok da huzursuz ve gergin ya da rahatsız, belki de fiziksel problemleri olan bir sürece doğru ilerlediğini söylüyor. Bundan dolayı çok net olamayacağım. Evet, seni uzaktan izleyeceğim ama önümüzdeki bir aylık süreçte ben net olarak sana gelirim ya da gelmem diyemem. Eyleme geçmekte biraz, biraz daha kararsızlık yaşıyorum diyor. Peki ona şunu soralım. Sonrasında sizinle bir ilişki yaşamak isteyecek mi? En azından böyle bir düşünceye girecek mi? Yoksa tamamen bitirmiş mi bu ilişkiyi? Evet, burada baktığımız zaman aslında o tamamen bu ilişkiyi bitirdiğini söylüyor. Kafamda birçok şey artık yerine oturdu ve bitmesi en doğrusu. Yeterince acı çektim zaten diyor. Bundan sonra diyor sen gelirsen ancak değişebiliriz. Hani e, belki sen bana e, ulaşabilirsin, sen bana e, mesaj atabilirsin, iletişim kurmak isteyebilirsin. Biraz senden bekliyorum artık diyor bundan sonrasında. Dolayısıyla o yüzden burada E, sanki sizi uzaktan izliyor, sizi dolaylı bir şekilde kendi tarafına çekmek istiyor olabilir, sizin adım atmanızı sağlayacak olabilir. Ama kendisi ne fiziksel ne de psikolojik olarak ne de duygusal anlamda bu ilişkiye hazır gibi gözükmüyor. Önümüzdeki bir aylık süreçte, bu iki aylık süreçte eğer siz dayanamayıp da ararsanız belki işte o zaman yeniden bir şeyler başlayabilir. Onun da düşüncesi zaten sizden haber almak şeklinde olduğunu e, söylüyor bize kartlarımız. Evet, birinci deste için bu şekildeydi size ileteceklerim. Uyumlandıysanız e, beğenilerinizi, yorumlarınızı gönderinin altına bekliyorum, videonun altına. E, abone olabilirsiniz. Abone olduysanız bildirileri açabilirsiniz. Yeni bir videoyla görüşmek üzere. İkinci desteği seçenler, aklınızdaki kişi bir aylık süreçte size adım atacak mı? Bir aylık süreçte aklınızdaki kişi henüz bu adıma hazır gibi gözükmüyor. Zaten bundan önce de kırgınlıkları, ayrılığın vermiş olduğu acıyla birlikte izolasyon dönemine girdiğini, kendi içinde sürekli yaşadığı şeyleri sorguladığını ve sorgulamaya devam ettiğini söylüyor. Ama her seferinde krizlerle tekrar küllerinizden doğan, e, bir enerjiniz olduğundan dolayı yine de bir değişim dönüşümden bahsedebilir burada aklınızdaki kişi. Yani çok düşünüyorum, eğri oturuyorum, doğru düşünmeye çalışıyorum, gerektiğinde kendimi de eleştiriyorum. Bir yol, bir çıkış arıyorum aslında kendime. Nihayet artık bir şeyleri değiştirebiliriz. Evet bitti ama belki de yeniden bir başlangıç enerjimiz olabilir diyor. Peki acaba gerçekten bir adım atmayı düşünüyor mu? Ya da şöyle soralım, sizinle bir ilişki yaşamayı planlıyor mu gerçekten? Bu değişim dönüşüm bunun habercisi olabilir mi? Aklınızdaki kişi sizinle birlikte tekrar bir ilişkiye başlamak istediğini söylüyor. Ama elbette ki biraz duygusal e, boyutta değerlendirdiğimizde kişinin e, daha çok böyle inatçı ve bencil taraflarıyla yüzleşebilirsiniz. Sizinle tekrar bir araya geleceğini ama hani kaçınılmaz sona ya da kaçınılmaz gerçeğiyle tekrar yüzleşmek zorunda kalacağınızı söylüyor bana. Para dörtlüsü ve imparator. Yani kendisiyle alakalı değişimlere pek de sıcak bakmayan ve bencilce yaklaşan, e, sürekli ben ya da benim dediğim, benim isteklerim, beni dinleyeceksin şeklinde ilişkiyi yönetmeye çalışan agresif ve bencil bir insan gibi duruyor. E, duygularını yeterince göstermeyebilir, beklediğiniz şeyleri söz verse de yapmaz. Burada konforlu alanına çok fazlasıyla hani bağlı ve bağımlı olan bir insandan bahsediyoruz. Dolayısıyla sizinle birlikte olmak istemesine rağmen bunu sadece o istediği için gelecek. Siz istiyorsunuz, siz seviyorsunuz ya da o sizi seviyor gibi duygular değil. Ben istedim mi istediğimi zaten alırım. Hani evet belki bu ayrılık benim de hoşuma gitmedi ama en azından ben e, hazır hissettiğimde tekrar bu ilişkiyi başlatabilirim. Ama gerektiğinde de e, tekrar eski formuma da geri dönebilirim diyor. Peki acaba ona şunu soralım. Sizden beklentisi nedir? Gerçekten bir ilişki yaşamak mı istiyor? Yoksa burada kendi tercihleri doğrultusunda mı, dürtüsel mi hareket ediyor? Sizinle duygusal bir ilişki yaşamak istiyor mu gerçekten? Duygusal bir ilişki yaşamak istiyor mu? Burada kendisi duygusal bir ilişki yaşamak istemesine rağmen aslında birbirinize aynalık yaptığınızı da söylüyor. Yani hani kadının da zaten zor bir insan olduğunu, evet çok güzel olsa da diş geçirmekte zorlandığını söylüyor. Kolay kolay ikna edemediğini, kolay kolay kendi tarafına çekemediğini, kendi tebaası haline getiremediğini, ona biat etmeyen bir kadından bahsediyor. <coughs> Çok özür dilerim. Yani burada sanki e, evet geleceğim, istiyorum, bir ilişki umuduyla geliyorum ama ben senin için herhangi bir e, aktivite ya da bir aksiyon almadığım için, harekete geçmediğim için büyük ihtimalle sen de zaten bana darbeni, hani e, o darbeyi veri, Vereceksin diyor. Söyleyemedim orayı. Ee, burada demek istediği şu. Aslında biz bir elmanın iki yarısı gibiyiz. Hani biz, sen de öyle yaparsan ben de böyle yaparım. Hani sen onu öyle söylediysen benden de başka bir şey bekleme. Benim için de çok da önemli değil der gibi burada imparator ve imparatoriçenin aslında e, ruh eşliğinden ziyade bir de birbirlerine aynalık yaptıklarını, inatlaştıklarını ve ego yaptıklarını da söyleyebiliriz. İmparator için hiç kimseye eyvallahı yok. İmparator biraz inatçı olsa da ama bir şekilde e, beğendiği, değer verdiği kadına e, hızlı bir şekilde dönüş yaparak tekrar adım atar. Ama imparatoriçe artık alanına çekildiyse bunu o kadar da kolay ve hızlı bir şekilde gerçekleştirmez ve bundan sonrası biraz daha zora girebilir. Bir kadın ilişkiyi istemediği sürece bu ilişki biter. Yani imparatoriçe bu ilişkiyi yönetecek olan kişidir. Verdiği kararın arkasında durur ve kolay kolay da e, fikirsel olarak ya da eylemsel olarak duygusal olmadığı için e, tavrından pek de e, vazgeçmez gibi düşünebiliriz. Peki acaba bu, buradaki desteği seçen, ikinci desteği seçenler için acaba önümüzdeki iki aylık süreçte, bu videoyu izledikten sonraki iki aylık süre içerisinde tekrar bir bir araya gelme ya da eskisi gibi güzel bir ilişki yaşama ihtimaliniz var mı? Yoksa bu ilişki bitmiş mi? Tekrar bir şansınız olacak mı? İmparatoriçe ya da imparator diye değerlendirdiğimiz eril ve dişillerin yaklaşımları nasıl olacak? Birbirleriyle birlikte olmak istiyorlar mı? Bu iki aylık döneme bir bakalım. Evet, buradaki ilişki biraz e, inişli çıkışlı ve aksiyonlu bir ilişki olarak gözüküyor. Dediğim gibi küllerinden doğan, e, devamlı krizlerle aslında ilerlemeye çalışan, kaostan beslenen iki insan gibisiniz. Ölüm kartı, imparator, imparatoriçe, yıkılan kule. Karmik bir ilişki yaşıyorsunuz. Evet, sıkıntılı bir ilişki. Oturup konuştuğunuz zaman da anlaşıyor gibi gözükebilirsiniz ama bunu stabil hale getirmeniz zaman alıyor ve dolayısıyla aslında bakış açılarınızı değiştirmediğiniz ve ilişkiye yansıtmış olduğunuz enerjilerin bencil olması nedeniyle, yani kendinizi düşünmeniz ve artık eyvallah etmemeniz ya da işte ne bileyim hani o yapsın ben de buna göre davranacağım falan diyerek birbirinize pas atmanız yüzünden e, burada ilişki her seferinde tıkanma noktasına geliyor ve sancılı bir şekilde de bitiyor. Ama sonra ne oluyor? Tekrar yeniden başlıyor. Bir öncekinde olduğu gibi ölüm kartından sonra değnek dörtlüsü, yıkılan kuleden sonra değnek sekizlisi, her seferinde iletişimle tekrar bir araya geliyor ve tekrar bir ilişki yaşamaya ya da en azından e, iletişimde olmaya devam ediyorsunuz diyebilirim. Burada biraz daha böyle sıkıntılı, işte gitgelli bir ilişki var. Sıcak soğuk devam ediyor. Krizleri çok olan bir ilişki, biraz toksik ve karmik bir ilişki olabilir. Ee, artık burada tamamen ego savaşları, tamamen hırslar ve artık e, ben istiyorsam gelirim, ben istiyorsam giderim. Hani bunu sen istediğin için değil, benim canım öyle istediği için diyen iki taraf varmış gibi geldi bana.
Evet, burada inşallah ikinci deste için de şifa olmasına, katkı olmasına diliyorum. E, hakkınızda en iyisi olsun. Birinci deste ve ikinci deste için söyleyeceklerim bu kadardı. İnşallah bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sevgilerle.